Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız, beni desteklerseniz sevinirim. Hanımlar, bugün sizlerle yine yazlık bir örgü çalışması yapacağız. Modelimizi koton bir iple çalışma yaptım. 4 numara bir şiş kullandım. Bu modelimizi yazlık bütün örgülerinizde rahatça uygulayabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Siz de keyifle örersiniz. Şimdi modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Yine şişime ilmeklerimi attım bir motiflik. Şimdi örmeye başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz örgü ördüm. Şişime bir tane doladım. 1, 2, 3 tane ördüm. Düz örgü. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir tane şişime doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. 1, 2, kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün arka yüzündeyim. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün sıramızı ters olarak örüyoruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Burada bir tane artırma yapmıştım. Bu iki ilmeğin yanındaki ilmekle birlikte ikisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum arkadaşlar.
Bir düz ilmek örüyorum. İki düz ilmeğim var. Bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bir tane şişime doluyorum. Bu ortada bir tane artırma yapmıştık. Bu düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir tane şişime dolayıp buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir, iki tane daha düz ilmek örüyorum. İki tane düz ilmek ördüm. Üçüncü düz ilmeğimi buradaki artırma yaptığım ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine bütün sıramızı ters ilmek olarak örüyoruz. Şimdi tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Yine burada artırma yaptığım ilmeğimle yanındaki düz ilmeği yönlerini değiştirip ikisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Şişime doluyorum. Bu iki ilmeğin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde. Bir tane burada iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bir tanesini örmeden alıyorum. Diğerini örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 1, 2, 3 örüyorum ve tekrar şişimi doluyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve burada artırma yaptığım ilmekle son düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum ve tekrar şişimi doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim.
Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. Yine burada artırma yaptığım ilmekle yanındaki düz ilmeğin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. Buradaki ilmeklerimizi arkadaşlar bu ortadaki ilk artırma yaptığımız ilmeğe kadar düz örüyoruz. Arada artırma yapmıyoruz. Bu ortadaki bir tane ilk başta artırdığımız ilmeği yine yönünü çevirip iki ilmeğimizi birlikte örüp ortada bir tane artırma yapıyoruz. Yine kenardan 3 düz ilmek, 4. ilmeği artırma yaptığım ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzünde her zaman ters olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Hiçbir uygulama yapmıyoruz. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Artırma yaptığım ilmekle yanındaki düz ilmeği birlikte örüyorum. Bu ortada artırma yaptığımız ilmeğin yanındaki düz ilmeği örüyorum. Ondan bir önceki ilmeği örmeden alıyorum arkadaşlar. Buradaki ilmeği üzerinden geçiriyorum. Burada artırma yapmıştık. Tekrar şişimi doluyorum. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bu yandaki 4 ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Bu kenarda artırma yaptığım ilmekle son düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum.
Örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir düz ilmeğimi örüyorum. Şişimi doluyorum. Yine burada artırma yaptığım ilmekle buradaki düz ilmeği yine yönünü çevirip ikisini birlikte örüyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. Yanındaki düz ilmeği örüyorum. Ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir tane şişimi doluyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir tane daha şişimi dolayıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmeğim var. Artırma yaptığım ilmekle ikisini birlikte örüyorum ve şişimi tekrar doluyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Yine örgümün arka yüzündeyim. Hiçbir uygulama yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde belirlendi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.